Essen Başkonsolosu Mehmet Munis Dirik 2 yıllık görev süresini doldurdu. Çalışma arkadaşları ve dostları Dirik'e bir veda partisi düzenledi.
Eğitim merkezi çalışanları ve yönetim kurulu üyeleri.
Almanya'nın Essen Başkonsolosu Mehmet Munis Dirik, 2 yıldır sürdürdüğü başkonsolosluk görevine veda etmeye hazırlanıyor.
Bu tür görevler hiçbir zaman tek başına yapılamıyor. Mutlaka bir ekip, bir birliktelik söz konusu.
1 Ekim 2005'te Ahmet Akarçay'dan devraldığı başkonsolosluk görevini 1 Ekim 2007 tarihi itibariyle Hakan Akbulut'a devredecek olan Dirik için Dortmund Türk Eğitim Merkezi'nde bir veda töreni düzenlendi.
Davet. Bunun için İbrahim Bey'e özellikle
Merkezi çalışanları yönetim kurulu
Törene Düsseldorf Başkonsolosu Hakan Olcay, konsolosluk çalışanları, Dortmund Türk Eğitim Merkezi personeli, bölgede görev yapan din hizmetleri görevlileri, dernek yöneticileri ve vatandaşlar katıldı.
çabalarla değil, düzeltilemiyor. Tabii ben bu noktada itiraf etmem gerekirse geçiyor kadroları. Buna mukabil İbrahim Bey
Zaman zaman duygusal anların yaşandığı veda töreninde Başkonsolos Munis Dirik, görev süresi boyunca birlikte çalıştığı herkese teşekkür etti.
başkonsolos tecrübem olsa da alışılagelmişin dışında bir ortam. Dolayısıyla beni de tecrübe yönünden zorlayan güzel bir davet. Bunun için İbrahim Bey'e özellikle şükranlarımı sunuyorum ve diğer katkıları geçenlere.
Essen Başkonsolosluğu Din Hizmetleri Ateşesi İbrahim Gündüz'ün girişimleriyle hazırlanan veda töreninde Dortmund Türk Eğitim Merkezi Folklor ekibi de Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden oyunlar sunarak salondaki hüzünlü havayı dağıtmaya çalıştı.